Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çayın kahvenin yanına çok yakışan şahane bir kurabiye tarifi hazırladım. Tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor. Sizleri çok fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Kuru malzemeleri yoğurma kabına alalım. iki su bardağı un, bir su bardağı pudra şekeri, iki buçuk yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı ekleyip güzelce karıştıralım. Bir tane oda ısısında bulunan yumurtayı ekleyelim. yüz elli gram eritilmiş soğutulmuş tereyağını ilave edip hamurumuzu yoğuralım. İyice toparladım. Kıvamı bakın bu şekilde olmalı. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp yuvarlayıp tepsiye aldım. Üzeri için seksen gram sütlü çikolata ve bir tatlı kaşığı tereyağını buharda erittim. Ve hazırladığım kurabiyelerimi çikolataya batırıp tekrar tepsiye aldım. Fırınım yüz seksen derecede ısınıyor arkadaşlar. Kurabiyelerim on sekiz ila yirmi dakika arası pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyorlar. Fırından aldım. Tamamen soğuyunca sizlere iç dokusunu da göstereceğim. Kurabiyelerimin son hali bu şekilde arkadaşlar. İnanılmaz lezzetli, oldukça da kolay bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifimi beğendiyseniz sizlerden ricam beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak adına kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir tarifimin burada sonuna geldim. Bir sonraki tariflerde buluşmak dileğiyle.